Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek renk e, kullanarak yine çok güzel bir model çıkarttım. Tek sırada tamamlanıyor. Kum boncuklu bir model çıkarttım hanımlar. Gerçekten çok kibar, çok zarif bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yazmamla birebir aynı olan altın başak iki numara. Bir de beyaz kum boncuk kullandım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde, gerçekten çok kibar, çok zarif oldu. Yapılışı da çok kolay. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Ben modelime devam edeceğim. Sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. Gerçekten yapılışı çok kolay. Hemen bitsin istiyorsanız bu modeli tercih edebilirsiniz hanımlar. Hemen şöyle ilk baştan göstermek istiyorum. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının şöyle hemen ipimizi düzeltelim. Tığ battısının içine sabitledim. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tığımı üç kez doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonraki iki, iki, iki çıkarak bir trabzan oluşturdum. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Hemen ben tekrar modelime dönüyorum.
Örümceğimi yaptım. Tığımı üç kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki. Biraz önce gösterdiğim gibi trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı bir kez dolayıp yapmış olduğum trabzan altından önce bir, sonraki iki, yine trabzanımı oluşturdum. Buraya sekiz tane trabzan yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzanımı yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirip küçük bir örümcek yapıyorum. Şimdi bir tane boncuğumdan alıp yine küçük bir örümcek yapıyorum. En başta yaptığımız trabzan tepesinden sabitledim. bir, iki, üç zincir. Modelimin düz kısmını çevirdim. Tığımı bir kez doladım. Örümceğimin iki kanadından girip önce bir, sonraki iki, yine bir trabzan yaptım. Bir doladım. Yine aynı yerden üç defa da çıkıp trabzanımı oluşturdum. İkili bir trabzan oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen dibine kapattım. bir, iki, üç zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine üç defa da çıkıp trabzan yaptım. üç zincir, iki trabzan, üç zincir çekip yine kapatıyorum. Yine üç zincir, bir doladım. Yine üç defa da trabzanımı oluşturdum. Yine ikili trabzan, üç zincir, aynı yerden kapattım. Bu şekilde üç tane küçük yaprağımızı oluşturdum ve diğer örümceğime geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sıkı iğne yaptım. Şimdi üç tane boncuğumu aldım. Kapattım. Yine aynı yerden bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yaptım. Bir zincir, yine küçük bir örümcek. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapattım. Bir zincir, yine küçük bir örümcek yapıyorum. Tığımı üç kez doladım. Üçüncü tığ battısından önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. üç zincir. Yine buranın içini sekiz tane trabzanla dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir zincir dönüyorum. Örümceğimi yaptım. Boncuğumu aldım. Yine küçük bir örümceğimi yaptım. En baştaki trabzanın tepesinden sabitledim. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Yine bir dolayıp örümceğimin iki kanadından alıp önce bir, sonraki iki çıktım. İkili trabzan yaptım. üç zincir aynı yerden kapattım. üç zincir, yine iki trabzan, üç zincir kapattım. üç zincir, bir, iki trabzan, üç zincir, yine kapattım.
Diğer örümceğimin iki kanadından alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sıkı iğne, üç boncuğumu aldım, kapattım. Yine aynı yerden bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir, yine küçük bir örümcek yaptım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim, kapattım. Yapılışı bu şekilde gerçekten çok kolay ve çok zevkli ilerliyor hanımlar. Gördüğünüz gibi çok da şeker bir model oldu. Hem gösterişli hem çok kibar. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.